Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir'den yeni kareyi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir e, Hello dergisinin Eylül sayısında bizlerle beraber olacak. Herkes merakla Demet Özdemir'in yeni projesinde e, ve dergiye nasıl pozlar verdiğini ve e, dergide yapılan e, soruları nasıl yanıtladığını merak ediyor. En güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yarın bizlerle çok güzel fotoğraflarla birlikte Demet Özdemir olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Daha detaylı bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.